Üç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamın kağıtlara yazdığı görevleri e, ben gerçekleştireceğim.
Ama hepsini yapacaksın.
Tamam.
Hiçbirinden Poyraz'ın haberi yok. Hepsini kabul etmek zorunda, itiraz hakkı yok.
Çok merak ettim. Pes de
Deme yok. Hiçbir şey yok, hepsini yapacaksın.
pes edebilirim ama.
Hayır edemezsin. Seç bakalım.
Şuradan şöyle bunu seçiyorum. Bakalım.
Oku.
Bu ne? Ben okuyamıyorum. Bu nasıl bir yaz yazış?
Balkona çık, ablamı seviyorum diye bağır.
Pışık.
<laughs> Hadi yürü.
Öyle bir şey yok.
Var.
Öyle bir şey yok.
Var.
Ama bana ne ya?
Hadi bizim odaya. Bizim odanın balkonuna.
Bizim ya böyle bir ceza yok ya. Bildiğim bu görev değil, ceza.
Öyle mi? Beni sevdiğini söylemek ne zamandan beri ceza oldu bakayım?
Ama ben balkonda bağıracağım bir de.
Hadi yürü yürü. Hadi hadi naş naş.
Çok mu bağıracağım?
Hadi.
Bu arada hava çok güzel. Ya hayır, ben bağıramam.
Hadi. Bir, iki, üç.
Ablamı seviyorum.
Bu çok küçük oldu bu. Olmaz olmaz.
Bana ne? Bana ne?
<laughs> Olmaz olmaz.
Bana ne?
Ya hayır ama çok küçük söyledin.
Geç. Bana ne?
Küçük.
Balkona.
Yürü. Naş.
Ay.
Hadi şimdi sıra diğerleri.
Bunu seçiyorum. Çok merak ediyorum hepsini. Çorap. Çorabını okusana. Çorabını okudum da.
Çoraplarını dök, geri topla. <laughs> Tekrar odaya gidiyoruz.
Ne?
Çoraplarını dök, geri topla.
Tamam, bu benim için zor bir şey değil.
Hadi yürü. Naş naş. Naş naş.
<laughs> Hepsini mi dökeyim?
Kendi çoraplarını.
Trilyon tane çorap var. Çok dağınık.
Kameramız da
Hepsini mi dökeyim?
bulanık olmuş.
Bunların hepsini mi dökeyim?
Evet.
Şu şapkaları mıdır nedir? Şunları kaldırayım mı? Eldiven. Bu benim için biraz... Şu kemeri de alayım da. Bu ceza değil. Çalışmak gibi bir şey oldu aslında, benim için iyi bir şey. Niye bu kadar çok çorabım var diyenler olmuştur herhalde. Şu
Şimdi bunları güzelce koy. İş yaptırıyorum ben buna işte çaktırmadan.
<laughs> şöyle sırayla diziyorum. İlk şöyle top halindekileri diziyorum. Şöyle aç. Tam daha kalmadı. Şimdi bunun en zor yanı eşlerini bulmak. <laughs> Şöyle. Buraya yerleştirelim.
Hızlı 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 hızlı. Çok yavaşsın.
Sen sus.
Seri. Seri lütfen.
Hızlı yapıyoruz işte. Daha ne yapıyorum?
Çok yavaşsın.
He.
Kaldın işten.
Sana öyle geliyor mu? Çok yorucu bir şey aslında. Olsa kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama çok yorucu geliyor. Şimdi bunları teklerini bulmak sıkıntı. Hı. Benim bilmediğim çoraplarım bile var. Mesela bunu bilmiyorum. Bir kere gördüm de. Hiç giymedim galiba. Bir kere falan giydim. Bir iki kere. Bir yıl önce falan aldık herhalde bu çorabı. Uzun çorap bir de.
Hadi sana yardım edeyim. Bu nasıl çorap? Kedili.
Senin, benim değil.
Benim mi? <laughs> Saçım.
Harbiden benim değil.
Benim çorabımın senin dolabında ne işi var arkadaşım?
Ne var? Oluyor ki. Bu çorap.
Güzel güzel diz hadi.
Tamam tamam, gerisini ben yaparım. Yarışmaya yardımcı olmaya gelmedim sen. Kameramanlık yapmaya geldim.
Pardon abi.
Bu çorabın çek bu, bu çorabın tekini biz bulamadık. O yüzden onu tek koyacağım.
Tamam.
Şunları da koyayım. Ve bu görev de bitti.
Beğendiniz mi? O şapkalarını da koy. O kemer benim yalnız, o dışarıda kalsın.
Bu senin mi?
Evet.
Ne geziyor benim dolabımda?
Bilemeyeceğim, onu annene sor.
Küçüklük. Bunlar bana küçük geliyor bu şapkalar.
Hadi şimdi fırla. Fırla fırla fırla.
<laughs> Arkamda kaçırmıyor. Şimdi son son iki tane kaldı.
Şimdi diğer görev.
Eğer çok fazla izlenme ve abone olan kişi gelirse bunun beşlisini, onlusunu ve birden yüze kadar yapacağız.
Camı kapatın, ceza hasta olursun.
Pul biber ye. Ay!
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Çok mu yiyeceğim?
Ona ben karar veririm.
Benim için sıkıntı yok da.
Aç bakayım kapağını. Kamera tutuyor. Aç elini.
Aa. Ay.
Ye bakayım bunu. Hepsi bitecek.
Aa, çok acı.
Hepsi bitecek.
Dilimin ucu yandı.
<clears throat> Lan atsana ağzına.
Tamam. Acı.
Tek seferde atarsan tek seferde acı yaşarsın. Şu an tek tek acı yaşıyorsun.
<laughs>
Hiç elinde ve ağzında kalmayacak, kontrol edeceğim.
Hmm. Bilin yoluyorum şu an. Of! <laughs> Ağzım yanıyor, alev fırlatabilirim şu an.
Tamam. Bitti. Şimdi diğerine geçelim. Su vereyim mi? Al oradan bardak çekmeceden. Hadi getir. Yedi. Pul biberi.
Şu ana kadar iki görevi başarıyla tamamladım. Pul biberi bir de o çorapları dizmeyi ama bağırmayı yarısını tamamladım. Son görevimiz kaldı bir de bu. Buna da.
Suyunu iç.
Çok eğlenceli aslında, bunun şovunu yapalım ya. Eğlenceli ama çok acı çektiriyor. Şimdi sonuncuyu açıyoruz. Bakayım. Tabakları
İş yaptırıyorum sana, biraz iş yap.
tabakları makineye diz ne ya?
Yürü. Naş.
Kaç tane tabak var?
İki tane. Aç bakayım. Bu da sizin tabaklarınız yani. Benim değil.
Açarsın. Şunu şöyle dökelim. Bunu böyle mi koyayım?
Evet. Ama düz olmadı. Hayır, işte yerine koy.
Ha, böyle. Hı.
Tamam. Çatalı koy şimdi.
Bundan daha mı çok yapsak? Biraz daha mı şimdi hazırlasan iki tane daha? Evet evet. Aynen iki tane daha hazırla ya. Çok eğlenceli. Like atın, izleyin videoyu, abone olun. Gerisi bizde zaten. Bu arada elli abone olduk.
Tamam. Görev başarıyla tamamlanmıştır. Kapat şimdi. Arada iş yaptırıyorum işte. Oyun bahanesiyle.
Belki iki üç gün sonra bunun beşlisini çekeriz.
Tamam. Şimdi arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşçakalın. Bye bye.